Nötron yıldızları nedir? Bu arada daha fazlası için abone olmayı unutmayınız. Nötron yıldızları nötronlardan oluşan aşırı yoğun yıldızlardır. Güneş'in kütlesinin 1,4 ila 2,5 katı kütleye sahip ancak çapı sadece 20 kilometre olan ölü yıldızlardır. Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesinin ağırlığı Ağrı Dağı'nın ağırlığına denk geliyor. Nötron yıldızları büyük bir yıldızın yaşamının sonunda oluşan yıldız süpernova olarak patlar. Patlama yıldızın çekirdeğinin nötronlara sıçrayarak nötron yıldızı oluşur. Nötron yıldızları çok güçlü manyetik alanlara sahiptir. Bu manyetik alanlar uzaya radyo dalgaları ve gama ışınları göndererek pulsarları oluşturabilir. Nötron yıldızları ayrıca saniyede yüzlerce veya binlerce kez dönen hızlı dönen yıldızlar olarak magnetarlar da oluşturur. Nötron yıldızları evrenin en gizemli nesnelerinden bazılarıdır. Bilim insanları hala nötron yıldızlarının nasıl çalıştığını ve evrendeki rolünü tam olarak anlamaya çalışıyor. Nötron yıldızları bilinen en yoğun nesnelerdir. Nötron yıldızları manyetik alanları Dünya'nın manyetik alanından trilyonlarca kat daha güçlü. Nötron yıldızları evrendeki en düzenli zamanlayıcılardan bazılarıdır.